Selamlar sevgili arkadaşlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Eski yıllardaki çıkmış olan A Y T matematik sorularını incelediğimiz zaman türev ve integralden hangi başlıklardan daha çok sorular geldiğini bir önceki videomda konuşmuştuk. Daha doğrusu bir önceki videolarımda konuşmuştuk arkadaşlar. Şimdi de trigonometri ile ilgili birazcık konuşmamızda fayda var. Trigonometri biliyorsunuz uzun bir konudur. Trigonometriden dört soru karşınıza çıkar arkadaşlar. Bunlardan bir tanesi sıralama ve işarettir. Daha çok sıralamanın üzerine dursalar da arkadaşlar trigonometrik fonksiyonlarda işaretlerin incelenmesine de çalışmanızda fayda var. Bu sene işaretle ilgili bir soru gelebileceğini tahmin ediyorum. Bir ikincisi arkadaşlar son birkaç yılda üzerine çok duruyorlar. Kosinüs ve sinüs teoremi. Kosinüs ve sinüs teoremine de ayrıntılı bir şekilde bakmanızda, çalışmanızda arkadaşlar fayda vardır. Oradan da bir soru gelebileceğini tahmin ediyorum. Bir de arkadaşlar trigonometrik denklemler. Zaten her sene kesinlikle bir soru geliyor ama trigonometrik denklemlerden önceki yıllarda çözüm kümesi ile ilgili sorular gelse de son birkaç yılda arkadaşlar direkt trigonometrik fonksiyonların sonucuyla ilgili denklem soruları karşımıza çıkmış. Mesela bize bir trigonometrik denklem vermiş ve sinüs x'i direkt sormuş. İşte tanjant x'i direkt sormuş. Bunlara da dikkat etmenizde, bu tarz kalıp sorularda dikkat etmenizde fayda var. Bir de arkadaşlar yarım açı ve toplam fark formülleri. Bunlara da mutlaka bakmanız gerekiyor. Bunlardan direkt soru gelmese de trigonometrik denklemler içerisinde bunları zaten arkadaşlar kullanacaksınız. O yüzden bu kazanımları da incelemek zorundasınız. Son olarak yani dört soru gibi başladım ama arkadaşlar biz beş soru üzerinden konuşalım. Bunun dört tanesinin kesin çıkacağını varsayalım. Son olarak da arkadaşlar trigonometrik fonksiyonların dik üçgen üzerinde gösterimi. Mesela hipotenüs uzunluğunu biliyorsanız komşu dik kenarınızı açı cinsinden nasıl yazarsınız? Şöyle düşünün. Bir dik üçgeniniz var. Buradaki açımız alfa olsun. Hipotenüs de m olsun. O zaman komşu dik kenarım m çarpı kosinüs alfa. Karşı dik kenarım da m çarpı sinüs alfadır. Bu tarz arkadaşlar trigonometrik fonksiyonların dik üçgen üzerinde gösterimleriyle ilgili sorularda karşımıza çıkmış. Hatta e, son beş yılda diyelim arkadaşlar üç dört tane sadece bu söylemiş olduğum kalıptan da soru gelmiş. Buna da dikkat etmekte fayda var. Umarım arkadaşlar sizin için faydalı bir içerik olmuştur. Kendinize iyi bakın.